Selamünaleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün Çalışaklar Tandırhanesi'ndeyiz. Çekime geldik. Bakalım ne olacak, ne bitecek bilmiyorum valla. Yalnız bu ikinci çekimiz. Birinciyi beceremedik. Yalnız bu da ilk oldu bende. Yani doksan tane videom var, ben hiç silmemiştim. Yani bir şekilde havanın verdiği şeyle mi, bugün hafiften bir yağmur var. Hava kötü. Pazarda da kimse yok. Bugün pazarımız var salı günlerden. Onun verdiği şey mi? Kimse bir iştahsızlık var. Yani konuşmadan da zaten belli. Neyse başlayalım.
Ya çek çek çek.
Ayrıyeten de Hançer abim kalpkrizi geçirmiş. Haberiniz yok mu daha sizin? Ondan sonra e, kör kızın oğlu Ali de trafik kazası yapmış. Geçmiş olsun. Yani Allah şifalarını versin.
Allah iyilik sağlık versin.
Bacılar börek yapıyor.
Çok güzel böreklerimiz var. Buyurun gelin.
Evet. Küçük on beş lira. Büyük yirmi lira. Çay bedava. Veli abi saatin kaç?
Saat on bir.
Saat on bir, dışarıda yağmur yağıyor.
Sen ne zaman on bir desene lan? Sen de hep on bir mi diyeceksin?
Bunlar da hep bacıymış. Ben bilmiyordum. Bilsem daha güzel olacaktı.
Ben de hep on bir diyorum diyor.
Bunlar Dada'nın, Musa'nın kızlarıymış.
Dört kız kardeşim.
Evet. Şuradaki en büyüğüymüş. üç numara.
Dört numara son kesen.
O da dörde kalıyor.
Üçe kalıyor.
Evet.
Ben de beş numaralarıyım.
Bir de kardeş var. Hacı hacı.
Beni de beş numaralarına yaz.
Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor?
Zor.
Çok şükür iyi. Biraz zorlanıyor bu duruma göre ama yine de iyi.
Şimdi biraz zor.
Ne yapacağız?
Hayat zorlandı artık.
Ben bir şey diyeyim yalnız.
Hayat şartları.
Ben bir şey diyeyim. Allah bugünlerimizi aratmasın.
Amin amin.
Yani her gün kötüye gidiyoruz.
Yani hayat zorlandı.
Allah Allah bugünlerimizi aratmasın.
Kimseye bir şey diyemiyor.
Dellendi lan.
Evet. Böreğin fiyatını söylemiştik. Küçük on beş, büyük yirmi.
Gördün ya börekleri. Börekleri satsaydı bu devrim.
Gelenlerin canı.
Devrim bu börekleri satsaydı devrim.
Yumurtanın içine peynir koydun, sen satacaksın değil mi? Gerisini iki tane de peynirli yap. Servise gidiyor patronumuz.
Boş.
Bir tanesi buradakinin içi peynirliydi ya.
Hangisi?
Veli abim, bir şey diyor musun abim?
Güle güle git hadi. Hayırlı işler.
Kovuyor mu abim?
Evet.
Buradan izlenimler bu kadarmış. Bir tane de misafirimiz var. İstanbullu.
Ay teşekkür ederim. <laughs>
Selam söyleyeceğin kimse var mı ablacığım?
Herkese bol selam.
Ondan sonra da geliyorlar, bana niye selam göndermedin diyorlar. Yani sana diyorlar, bana demiyorlar.
Yo, bütün tanıyanlara selam olsun.
Gelme şura. Orada mı açma?
İşiniz gücünüz rast gitsin.
Onu açma da Ben bunlar saat on
Amin.
Tandırdan olan e, programımız bu kadar.
diyor.
Zaten fazla bir şey vermeyeceğim bugün. Hayırlısı, iyi seyirler.
Durum giderim ben sana.
Işıklara geldik şimdi. Saat on ikiye geliyor. Yalnız pazarın hiç tadı yok bugün. Yağmurdan mıdır, havadan mıdır? Bir şeyler de buradan göstereceğim. Bakalım. Hükümet konağının önündeyiz. Yani bilmiyorum bugün benim algıdan mı yoksa başka bir şeyden mi? Pazarın hiç tadı yok.
Çayıralan'ın son hali budur.
Çayıralan'ın son halde buymuş. Olduğu kadar. Şimdi kuzey girişindeyiz.
Kalitenin tek adresi Devrim abi.
Hakikaten pazar bomboş. Saat on iki.
Boş araba, boş araba.
Olduğu kadar. Biraz da aşağıdan belki bir şeyler.
Boş araba, boş araba. Boş araba, boş araba.
Efendim Zeki abim.
Nasılsın canım, iyi misin?
Süper abim. Allah bugünlerimizi aratmasın. Yalnız pazarda kimse yok abi.
Yani yani daha da bugünlerde arayacağız, merak etme.
Hayırlısı abi. Pazar bu kadar. Ee, ilçe pazarı demeyeceğim. Köy pazarı da demeyeceğim. Ko pazarı. Var da biz mi vermiyoruz? Bu kadar. <laughs> Yani bugünkü videomuzun sonuna geldik. Anca yani bu kadar oldu. Ee, iyi seyirler. Yarın görüşmek dileğiyle.